Herkese merhaba. Ben Cem Üstün, Seminis Sebze Tohumları'nda Pazar Geliştirme Müdürü olarak çalışmaktayım. Bilindiği üzere ülkemizde yıl boyunca değişik bölgelerde sera domatesi üretimi yapılmaktadır. Her dönemin istekleri farklılık gösterebilir. Erken bahar diye tabir ettiğimiz Aralık-Ocak dikimlerinde erkencilik çok önemli bir kriterken, çok önemli bir beklentiyken çiftçilerimizden, örneğin kış dönemi diye tarif ettiğimiz Ekim dikimlerinde soğuk performansı daha ön plana çıkmaktadır. Üreticilerimizi başarıya götürecek başlangıç kriteri kendi yetiştiricilik şartlarına ve koşullarına uygun doğru çeşit seçimine başlar. Doğru çeşit seçiminden sonraki diğer önemli husus da tavsiye edilen dönemde çeşitlerin dikilmesi ve sökülmesidir. Burası son derece önemli. Çünkü çeşidi doğru dönemde diktiğimizde istenilen performans alınırken çeşidin dikiminin bir hafta 10 gün kayması, hasadın bir ay kaymasına sebebiyet verir. Doğru dönemde diktiğimiz çeşitte meyve renginin iyi olması, ağaç performansının iyi olması, sağlıklı ve soğuktan etkilenmeyen bir ağacın olması, meyvelerinde çatlama gözükmemesi, meyvelerde dökülmemesi tavsiye edilen dönemde gözükebilir. Fakat tavsiye edilen dönemin dışında bir dikim yapılmasında aynı çeşitte meyve rengindeki performans düşüklüğü, meyvelerde dökülme, meyvelerde çatlama, bitkide sararma ve soğuk performansında sıkıntı yaşanabilir. Dolayısıyla bizim tavsiyemiz doğru çeşidi doğru dönemde dikmektir. Doğru dönemde dikmek ne kadar önemliyse çeşitlerin doğru dönemde sökülmesi de bir o kadar önemlidir. Gene örnek vermek gerekirse aynı çeşidi Eylül 20'de dikildiğinde Mart'taki söküm performansı ile Haziran'daki söküm performansı arasında farklılıklar olabilir. Çeşit geç güz çeşididir. Eylül 20 dikilebilir. Mart'a kadar iyi bir performans gözükebilir. Ama aynı çeşit tek ekim dönemine uymayabilir. Yani Mart'tan sonraki Nisan, Mayıs ve Haziran aylarındaki bu zor dönemde çeşitler yeteri kadar iritmeyebilir, verimlilik düşebilir, meyvenin dökülmesi gözükebilir, kirpikte sararma gözükebilir, hastalık dayanımlarında sıkıntı yaşanabilir. Dolayısıyla söküm tarihi de dikim tarihi kadar önemli bir kriterdir. Son olarak çiftçilerimize tavsiyemiz seçilen çeşidi kendi şartlarında denemeleri ve ona göre karar vermeleridir. Yani çeşidin kendi üreticilik şartlarına, camda mı yapıyor, plastikte mi yapıyor, toprak yapısı nedir, su tutan toprak mı, geçirgen toprak mı? Bu şartlara göre çeşitlerin performansları farklılık görebilir. Dolayısıyla en doğru yöntem kendi şartlarında çeşidi yapıp performansını görüp ona göre karar vermesidir. Bu imkan yoksa ne yapılabilir? Kendi şartlarına en yakın şartlarda gözlemlenip gene karar verilebilir. Bütün sera domates üreticilerimize bol kazançlı ve bereketli sezonlar dilerim.